Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da kaydını şu anda tamamlayamıyoruz hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Büyük ihtimalle ya internetinizde ya da yazdığınız bilgilerde bir sorun olabilir. Bunları kontrol edin. Twitter'ın genel bir güncellemesi, Twitter'da bir yoğunluk sorunu ya da bir sistem problemi olabilir. Bir süre kadar bekleyin. Bunlarda da bir sıkıntı yoksa Twitter'ın support bölümünden Twitter'la iletişime geçmeyi deneyebilir ve yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.